Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde İstanbul'daki etkinliklerin gündeminde başkanlık sisteminin oylanacağı referandum vardı. Eski Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener, eski Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk, Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı Erkan Önsel, eski Yargıç Ömer Faruk Eminağaoğlu, İstanbul Kadın Kuruluşları Birliği Koordinatörü Nazan Moroğlu, BirŞeyYapmalı platformunun düzenlediği Çanakkale Savaşı ve Anayasa Değişikliği etkinliğinde bir araya geldi.
Evet çıktığı zaman ekonominin altı üstüne gelecektir. Bu ülkenin ekonomik çöküşünü istiyorsa o gönül rahatlığı içerisinde buna oy verebilir.
Ülkeyi bir kişiye teslim etmemek için ailede demokrasi olduğu gibi toplumda da demokrasi olsun diye aynen öyle hayır diyoruz.
Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı Erkan Önsel referandumun sonucuna dair iddialı bir açıklama yaptı. Önsel, hayır çıkacak, Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilemeyecek dedi.
Hayır çıkacak kesinlikle. Onu biliyoruz. Hayır çıkacak. Tayyip Erdoğan iki bin on dokuz üç Kasım'ında Cumhurbaşkanı seçilemeyecek. Göreceksiniz. Bunu bu kürsüden ilan ediyoruz.
Eski Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk da halk hayır diyor, hayır çıkacak diye konuştu.
Halk hayır. Bu toplantı oluyor. Ben inanıyorum ki bu hayırlar önümüzdeki yirmi günde daha da çoğalacak.